Bugün üç tane fotokapanı kontrole gideceğim. Bugün iki tane fotokapanı kontrole gideceğim arkadaşlar. İkisi de birbirinden biraz uzak mesafeli. Önce küçük bir patikaya kurduğum cihazı kontrol edeceğim. Daha sonra çok fazla kullanılmayan bir orman yolu vardı. Oradaki fotokapana gideceğim. İki fotokapanı da kontrol edip bugünkü araziyi tamamlayacağım. İkisinden de çok umutluyum aslında. Ee, patika gibi bir yer dediğim, o daha sanki işlek bir yer gibi geldi bana. Oradan kurt, bozayı ve geyik bekliyorum. Bakalım neler çıkacak. Cihazımın olduğu bölgeye yaklaştım. Ama bir on beş dakikalık yolum daha var. Sonbahar mevsimi çok güzel arkadaşlar. Ağaçların birçoğu yaprağını döktü. Bir kısmında hala var. Onlar da iyice sararmış durumda. Gerçekten müthiş bir fonda ilerliyorum. Sonbahar beni çok mutlu ediyor. Şu manzarayı eşlik etmek çok güzel. Bu manzaraya şahitlik etmek harika bir duygu. İnşallah su kaynağındaki fotokapanımdan güzel görüntüler elde edip bu güzel araziyi güzel sonuçlarla bitiririz. Şu an kamerada gözüküyor mu bilmiyorum ama müthiş bir manzara var. Etrafa bakmaktan zor ilerliyorum. Harika. Arkadaşlar burası Kuzey Bakı. Kuzey Bakı olduğu için biraz daha nemli diğer bölgelere göre. O yüzden de buradaki mikroklima iklim diğer bölgelere göre çok daha farklı. Fındık bile var. Mesela şu an fındık ağacının yanından geçtim. Daha çok meşe ve kızıl ağaç ağırlıklı. Çok güzel bir alan. Sürekli nemli, yazın da nemli burası. O yüzden yazın da hayvanlar burayı barınma alanı olarak kullanıyorlar. Daha serin oluyor diğer yerlere göre. Fotokapanıma yavaş yavaş yaklaştım diyebilirim. Yine çok güzel bir koridordan geçiyorum.
İlk cihazıma geldim diyebilirim arkadaşlar. Şimdi aracımı bırakacağım. Orman yolundan biraz daha içeri gireceğim yaya olarak. Küçük güzel bir patikaydı. Bu cihazları kuralı yaklaşık bir yirmi beş gün kadar oldu. Normalde bir buçuk iki aydan önce çok kontrol etmiyorum ama cihazların yerlerini değiştirmeyi düşündüğüm için şimdi bu iki cihazımı alıp başka bir bölgeye götüreceğim. Aracımdan indim. Yaya olarak devam ediyorum. Ortam şahane. Her yer sarı ve turuncu fonda. Buraya iki tane büyük kaya düşmüş. Şimdi şuradan yukarı doğru devam edeceğim. İlk cihazıma ulaşacağım. Arkadaşlar biraz çıktıktan sonra şimdi patikaya geldim. Buradan domuzlar geçmiş. Bol miktarda yaptıkları kazıyla karşılaştım. Evet. Burada da bir koridor var bakın. Benim fotokapanım aşağıda. Şimdi fotokapanıma doğru iniyorum. Güzel bir yere koyduğumu düşünüyorum. Zaten her zaman özen gösteriyorum fotokapan kurarken. Asla herhangi bir sonuç elde edemeyeceğim yere yerleştirmiyorum cihazı. Hadi bakalım kontrol edelim.
İkinci cihaza doğru devam ediyorum. Hava kapamaya başladı. İnşallah yağmur yağar. İkinci cihazımda bunun gibi bir çok fazla kullanılmayan orman yolundaydı. Yine etrafı meşe ağırlıklı Karaçam ormanında. Hedef türler burada kurt ve bozayıydı. Bakalım bir şeyler yakalayabilmiş miyiz?
Cihazın olduğu son düzlüğe geldim arkadaşlar. Bakalım cihazım yerinde duruyor mu? Evet, cihazımı gördüm. Fotokapan burada. Hadi bakalım neler gelmiş, hep birlikte kontrol edelim. Hadi bakalım. Birlikte açalım bunu. Evet. Oo, on tane görüntü var arkadaşlar. yirmi yirmi beş gün için epey az. Bakıyoruz hemen. Yaban domuzu sürüsü gelmiş. Bir köpek var. Oo, çok güzel. Yağmur yağarken bir bozayı geçmiş. Harika. Durmuş, fotokapana bakmış ve geri dönüyor. Çok güzel. Arkadaşlar <laughs> az görüntü var ama bozayı sağ olsun güzel görüntüler vermiş. Yolunda giderken geri dönmüş. Fotokapana doğru girmiş. Ve şuradan bu şekilde buraya gitmiş. Normalde böyle gidiyordu. İstikametini değiştirmiş. Çok güzel. Çakal var. Tilki var. Yine çakal var. Güzel. Hiç yoktan iyidir. Zaman kısaydı. Kullanılır diye düşündüm ama pek fazla işlememiş. Yine de bozayı bize güzel görüntüler vermiş. İki cihazı kontrol ettik arkadaşlar. Benimle birlikte bu yolculukta olduğunuz için çok teşekkür ederim hepinize. Desteklerinizi bekliyorum. Yorumlarınızı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Yeni fotokapan kontrolü maceralarında görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Beğenilerinizi, yorumlarınızı eksik etmeyin. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.